Trabzonspor-Basel maçı biletlerine yoğun ilgi. Trabzonspor-Basel maçının biletleri satışa çıktı. Tüm gelirin depremzedelere gönderileceği müsabaka öncesinde, Passolig sitesi yoğunluktan dolayı çöktü. Büyük bir katılımın olduğu maçta tribünlerin tamamen dolu olması bekleniyor. Karşılaşmanın bilet fiyatları ise yüz lira ile yedi yüz elli lira arasında değişiyor. Ayrıca, aldığımız duyumlar doğrultusunda, Trabzonspor-Basel maçının kanalı değişti. Acun Ilıcalı, Trabzonspor-Basel maçının Exxen'den değil, T V sekiz'den yayınlanacağını ve reklam gelirlerinin depremzedeler için kullanılacağını açıkladığı bilgisi geldi.